Domatesli deniz börülcesi salatası yaptım. Sahiden Ege lezzetlerine aşığım. Çok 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 güzel oldu. Öncelikle deniz börülcelerini sert saplarından ayıkladım ve 12-13 dakika haşladım. 3-4 diş sarımsağı da haşlama suyuna attım. Haşladıktan sonra buzlu ya da soğuk suda yıkayıp kılçıklarını ayıklıyorum. Bir adet pembe domatesin kabuklarını soydum. Zeytinyağı, tuz, karabiber ve limon sosu koyup çalkaladım. Bu arada bence tırnaklarıma bok atan olacak ama sadece ben yiyorum. Kime ne aşkolar, size asla yemek yapmam. Merak etmeyin canlarım. <laughs> Ellerim tertemiz, haddinden fazla yıkama takıntım var. Suyu ziyan olmasın. Sıra geldi deniz börülcesini soslamaya. Kendisi zaten tuzlu, o yüzden tuz koymuyoruz. Biraz zeytinyağı, limon, karabiber, sarımsak karıştır, mis gibi.